Ay bunun da demi az mı oldu? Ne oldu? Buyurun.
Sağ olun. Ben akşamları açık içiyorum.
Evet.
Zahmetler verdik size de. Aslında ben bir ikramda bulunmak için çağırmıştım sizi ama işte yorgun argın iş açtık başınıza.
Ay yok canım. Yorgun olsam size gelin der miyim Allah aşkına? Hem ne olmuş ki? Ha siz de oturmuşuz, ha biz de oturmuşuz. Ne fark eder Allah aşkına? Maksat üç kelime sohbet edebilmek.
Ya insan yalnız kalınca bir ses istiyor yanında. İşte.
Ne yapalım bundan sonra böyle. Çocuklar büyüdü. Bizim dizimizin dibinde oturacak halleri yok ya. Bundan sonra böyle usul usul yalnızlığa alışmamız lazım.
Ya, çok zor olur alışmak. Ya, yalnızlık Allah'a mahsus değil mi?
Ay şey vardır ya hani bir şarkı vardır ya, Tanrım tek başına koyma kulları. <laughs> Yalnızlığa ancak sen dayanırsın diye. <laughs> Ay! Ne oldu? Ay ne oldu?
Ne oluyor?
Allah Allah! İmdat! Polis! Ferhat mı Ferhat?
Cemre! Allah'ın cezası çık dışarı!
Kim bu ya?
Allah'ın cezası Cemre çık dışarı! Cemre!
Ne oluyor be? Manyak mısın nesin? Ne yapıyorsun sen?
Nerede o? Nerede o?
Ne diyorsun sen be?
Nerede o adi cüce?
Yırtarım senin o ağzını.
Çıksın dışarı. Geberteceğim onu.
Çok ayıp oluyor ama.
Öldüreceğim onu.
Banu Hanım kendinize gelin lütfen.
Sen ne istiyorsun benim kızımdan be?
Nerede o?
Ne istiyorsun?
Nerede o? Kocamla yatmış. Benim kocamla yatmış. Güney'le yatmış senin kızın. Hem de düğünden bir gece önce. Benim kocamla yatmış. Cemre çık dışarı.
Ben polis çağıracağım.
Cemre çık dışarı. Cemre! Cemre geberteceğim seni, çık! Cemre!
Baba uçağa yetişmeye çalışıyoruz Banu'yla. Çabuk söyle.
Güney, Banu yanımda oğlum.
Baba, ne oldu?
Merak etme. Her şey yolunda.